Hepinize merhabalar arkadaşlar. Farming Simulator'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Evet, çalışa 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 kontratları yapa yapa şöyle yeniledikçe bakın artıyor. Ee, yani bu kontrakt yenileme işini gerçekten iyi ki almışım. Arada ekim görevleri gelmeye başladı. Ufak ufak gübrelemeler gelmeye başladı. Ve ben hala Nisan ayındayım. Bakın bu koyunları Mart'ta yaptım. Nisan ayındayım. yüz on beş bin dolarım var. Hemen hiç vakit kaybetmiyorum abi. Bu arada ikinci elde güzel almamış olsak alırdık. Ama aldık. Bu arada bir videoya girdik mi bakalım. Evet. Ee, şimdi inşaat, hayvanlar, artık koyun defterini bir kapatayım istiyorum. Tekrar ver. Yok. Şöyle domuz diyelim, bir alalım. Bir daha alalım. Koyun diyelim. Ya bu döndürüp versene kardeşim ya. Neyse hemen. Şimdi normalde koyunlarımızın, kendi koyunlarımızın doğurmasına daha bayağı bir zaman var. Ama bir dakika kardeşim, bir dakika birader, bir dakika sakin ol. Hatta dur, şu hizadan bakalım. Bu hizadan bakamıyoruz. Dur reis, dur. Sakin ol. Yavaş ol, sakin ol. Koyuyorum. Evet. Şöyle herhalde aynı hizadalar. Vatana, millete hayırlı uğurlu olsun abi. Bakayım. Öf. Yani cetvelle çizsem ancak olurdu diye düşünüyorum tabii. Ya bu tamamen benim düşüncem. Haha. Şöyle hemen paramız bitmeden buraya da ben, e, ergen koyun alacağım. Şimdi o iki tür, e, aynı koyun. Hatta hangisiymiş bir bakalım. Bentheim yerelmiş. Şu birinci türü almışız. E, Steinschaft kafası siyah olan. Bunlar kahverengi olan. Bir de siyahlardan mı alsak ya kahverengilerden mi alsak? Fiyatları hep aynı zaten de. Yani aynı türden de gidebiliriz bembeyaz olanlardan. Bakalım şöyle ne kadar güzel görünüyorlar. Bir dakika lan. Oğlum bunların kafası siyah. E kafası siyah olanlar. Kafası siyah olanlar Steinschaft. Bentheim yerel. Ayaklar ve kafa beyaz. Ama bunların ayaklar ve kafa siyah. Enteresan. Neyse dur. Buraya da renk olsun. Ee, şimdi tamam, Bentheim yerel beyaz var. Buraya da kahverengi yapalım ya. Aynen. otuz iki adet.
yedi bin üç yüz altmış. Satın al. Evet. Haha. Gençler. Şimdi şunlarda fazla olan çimleri bir getireceğim buraya. Şunu, şunu bir aktif et. Yamultmasaydın keşke ama neyse. Bu gençlere bir yem verelim. Şimdi bunda iki tane fazla var. Bunun tamamını büyük ihtimalle almayacak. Evet, almadı. Tamam. Şunu da düzeltelim. Oradan, e, ilk meramızdaki de balyadan üç tane de onun önünde var fazla. Onu da alıp gelelim bir tanesini. Bakın yapak vermeye başladılar bile zaten. Tavuklarımız on numara gidiyor. Şimdi hızlı bir şekilde para biriktirmeye devam. Aynı hızla küt tavuk işine gireceğiz abi. Hemen ikinci ve üçüncü tavuk kümeslerini koyacağız. Şimdi iki tane onda var. Bir tane bunda var. Ee, en az ot bunda var. Tabii ben ot işini yaptıkça getirip size ot veririm gençler. Üzülmeyin. Şöyle bıraktım. Evet. Hemen bir hayvanlara bakalım. Steinschaf. Aa, Bentheim yerel değilmiş ki bizimki. Steinschaf'mış. Orada niye Bentheim yerel yazıyordu ki? Steinschaf, İsviçre siyah, Steinschaf. Bizim anaçlar Steinschaf'mış. İsviçre siyah ve Steinschaf. Şöyle bir şey yapsak yedi bin üç yüz altmış diye. Buradakiler de Steinschaf ya. Evet. Şimdi yüz yirmi beşten bunları satsam iki yüzden geri alacağım. Yani şimdi Steinschaf var. İsviçre siyah var. Şu ikisi var bizde. Ee, Bentheim. Bu ortadakini hani şunları satıp otuz iki tane Bentheim mi yapsam? Yani üç ayrı türü yetiştiriyor mu desem? Yani yüz yirmi beşten satıp iki yüzden geri alacağız. yetmiş beş dolar, iki bin beş yüz dolar gibi bir zarar edeceğiz ama üç farklı türümüz var demek için de aslında güzel olabilir. Steinschaf var. İsviçre siyah var. Ee, gerek var mı ya? Gerek yok ya. Steinschaf ve İsviçre siyah devam etsin.
Wow. Bunlar da çok güzel. Bunlar da çok güzel. Sadece kahverengi oldukları için e, çok net görünmüyorlar ama haritada yani yeşil her yer. Problem değil. Bu arada e, ikinci elden şu arkadaşı denk getirdim. Namlu yapıcı. Zaten benim kiraladığım namlu yapıcı bu. Bakın e, sekiz nokta dört metre olan mı ne? Kiralayıp kullanacaktım. Hani hatırlıyorsanız birkaç bölüm önce kiralamıştım bunu. Kullanıyordum da. Artık satın aldım. Hop. İkinci elden sekiz bin beş yüz dolara mı dokuz bin dolara mı ne denk geldi bu. Şimdi bir de şu haritanın başka yerlerinde şeyler vardı bakın. Ee, bunları ben ilk oyuna başladığım zaman yaptığım işte balyalama görevlerinden kalan balyalar bunlar. Şöyle şunun üzerinde gelir mi? Acaba? Düşmeden götürebilir miyiz ki? Bunu açsam her türlü götürürüm de. Şuraya sığar mısın? Yok. Dur seni ben biraz daha şöyle uzaktan tutarsam üzerine koyarım. Düşürmeden götürebilirsek ne ala. Yani şimdi sırf bunlar için ayrı bir daha römork falan getirmek istemiyorum. Eve yaklaştırsa yeter. Bir tanesi kuru ot balyası, bir tanesi çim balyası arkadaşlar. Haritanın sağında solunda duracağına gelsin benim evimde dursun abi. Gerek yok. Arkadaki küçük olan kuru ot balyası, öndeki büyük çim balyası. E şimdi o büyük olanı e, bir tanesinde iki balya değil de tek balya vardı ya. O büyük olanı ortadaki ahırımıza atarız. Ot balyasını da samanların yanına koyarım. Kuru ot balyası. Şimdi koyunlara şimdi komple çim verdim. Bir de kuru ot vermeyeyim. Hani ikisini birlikte büyük ihtimalle alıyordur. Mesela koyun şeylerde, tavuklarda atıyorum. E, buğday doldurdum. Ondan sonra römorka atıyorum, süpürge darısı doldurup geliyorsun. Buğdayın üstüne süpürge darısını basıyor. Büyük ihtimalle koyunlarda da aynıdır. Hani kuru ot veya çim fark etmiyordur. İkisini de alıyordur diye düşünüyorum. Ama biz yine de tehlikeye atmayalım. O elimizdeki bütün çimler bitene kadar e, kuru ot balyasını kullanmayalım. Yani şöyle yaklaşınca ha, biraz daha uzaklaşırsam problem kalmıyor, doğru. Lan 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 lan, iyi, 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 iyi. Tam yerine düştünüz. Tam yerine. Bravo. Sizi tebrik ediyorum gençler. Oğlum her yer koyun sesi oldu ya. <laughs> Şimdi şunda iki tane balya var. Şunda tek balya var. Diğerinde de iki balya var. Bu en büyük balyalardan. Bakın yedi bin beş yüz litrelik yuvarlak olan en büyük balya bu. Şunu ben çevirebiliyor muyum kardeş? Heh. Şöyle koyalım.
Ben seni bunun tepesine koysam ne olur? Bence güzel olur. Şöyle. Hatta biraz daha ileri itmem gerekiyormuş. Çok ittik. Şöyle ahırın içine girmedin değil mi? Girmedin. Biraz ikinizi birden iteceğim. Neden aşağıya çöktün? Tamam. Yani aşağıya çökmesine bilerek engel oldum. Belki baga maga girer, bir şey olur. Şimdi o ot balyası da şuradaydı. Şimdi bunların yanından traktörle geçmemiz biraz imkansız gibi oldu. Diğer tarafta bir... Abi bakar mısın? Cetvelle koymuş gibi koymuşum ya. Yani helal olsun ya. Bana helal olsun. Düzen dedin mi? O iş bende abi. Ya oğlum ben seni döndüreceğim diye şimdi. Şöyle bir atayım bakayım. Benim istediğim pozisyonda durursun belki. Nerede? Yuvarlak balyaların sıkıntısı bu arkadaşlar işte. Bunları e, depolamak ölüm. Gerçekten çok sıkıntı. Ama olsun. İlk zamanlar biz de bayağı bir yuvarlak balyayla haşır neşir olmuştuk hatırlıyorsanız. Şöyle şurada sen samanların yanında dur kardeşim. Bu arada işte sağda solda biriken yağlar mağlar vardı. Orada biraz bal duruyordu biliyorsunuz. Ee, onları filan hep sattım. Yağları filan. İki palet kadar kıyafet olmuş. Onu da sattım. Tertemiz dedim, bir toparlayayım, bir sıfırlasın. Şunu da şöyle şuraya getir bakayım. Şöyle. Şimdi şu kontratlar ne alemde? Sen neden durdun? Ya bu tarlada bu, bu uç kısmında hep bu sıkıntıyı yaşıyoruz ya. Yürü babacığım, yürü, yürü. Ben bu çoktan bitmiştir diyordum ya. Sen ne yaptın? İyi de biz daha tarla altmışı. Tarla altmışın kontratını alacağım diye onu tarla altmışa yollamıştım. altmış beş spreyleme. Ha, bunun ekipmanını almak için şey yapmıştım. otuz beşteki ekipman, kullandığımız ekipman. Evet, tarla elli yedi bitmeden tarla altmışı ve altmış yediyi alamıyoruz. Bir daha refresh diyelim. Başka görev yok. on bir şu şunu bilerek ekipman kiralayarak aldım ki şunları da yapayım diye on bir ve elli sekiz numarayı. E, biri üç bin, biri dört bin dolar sonuçta tertemiz. Bu arkadaş altmış numarayı yapacak ama şöyle Çalışır vaziyette dursun. Şunu kapat. Şunu izleyelim biraz. Bu bir bitsin. Bu arada videoda izleme. Evet. Yani şu an koyun yatırımımız bitti abi. Şu an ne yapacağız? Onu izleyeceğiz demiştik ama neyse. Şu an bakın iki üç tane koyunumuz var. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Hemen parayı biriktirdiğimizde abi. Hayvanlar, tavuklar. Tavuklar. Şöyle. Hemen getirip şuraya bakın. Şöyle tam çok güzel olacak. Yani bun, buna mesela şuraya koyamam. Şuraya da koyamam. Biraz daha uzaklaştıracaktır büyük ihtimalle. O da yüksek ihtimalle tam şuralara denk gelecek. Tek e, olay ön, arkasından geçecek yer kalıyor mu ki bence kalıyor. Bakın o arka tarafı onun bize geçiş için gayet yeterli. Şöyle hatta biraz daha yanaştırırım bunu ben. Bu yükleme noktasını yolda tutarız biraz. Şöyle sıfırlarız. Bir tane buraya. Bir tane de buraya. İki tane daha tavuk yaptık mı abi? Üç tavuk, üç koyun. Tarlalarımızda da yağ mahsullerini ekiyoruz. Ondan sonraki görevimiz nedir? Ondan sonraki görevimiz tarlaları çoğaltmak. Tarlaları çoğalttıkça şimdi bu üç arkadaş zaten üç tavuk, üç koyun bizi biraz hızlandıracak. Şuradaki kanolamızda yağ işi bizi hızlandırıyor zaten. Para kazanan e, sektörlerin tamamını şu anda yapıyoruz. Ya abi sen ne bela bir adam oldun ya benim başıma. Ha? İndir şunu abi. Oğlum indirsene. Peki sen ekiyor musun şu an? Yo. Ya ağırlıktayım. Ben de diyorum neden indirmiyor ya? Ekipman olarak ağırlığa geçmiş. Gel şöyle. Gel orada yer bırakma. Çalıştır. İndir. Şu kenardan bir gidip gelelim. Bunu iki dakikada bitirelim. Bütün işlerimizi tıkıyor çünkü. Ee, oyunda bir ay beş güne denk gelsin ayarını yaptığımdan beri her şey çok güzel gidiyor. Bakın bir ayda yüz bin, yüz on bin dolar gibi paraları artık biriktirebilir hale geldim. Çünkü e, çok fazla iş veriyor. Zamanı hızlandırmadan refresh contract diyorum. Bir de kontrak, e, kontratları yenileme e, modunu da yükledik biliyorsunuz. İyi ki yüklemişim. Yenile diyorum. Çat görev geliyor. Yenile diyorum. Çat görev geliyor. Mesela çok hızlı bir şekilde ilerlememe de gerek kalmıyor. Güzel para yapıyorum yani. O sayede. Seni ben hiç kaldırmadan şuradan döner giderim abi.
Ee, çok iyi oldu. Yani çok faydasını gördüm modların. Bir de hani ayarı beş güne çekmem de çok iyi oldu. Aynı zamanda ikinci el piyasasını da çok rahat takip edebiliyorum. Bakın yani Nisan ayında geldi bunlar. elli yedi. elli yedi bitti. Tamam, hemen kurtulalım abi. on bin dolar, dokuz bin yedi yüz dolar. Allah bereket versin abi. Gel. otuz beş. Şimdi tarla altmışın yanında ekipmanımız var zaten. Ee, şu gübrelemeleri bitireceğim. Şu arkadaş da kiralık bir arkadaş. Yani başka bir görevin arkadaşı bu da. Şeyi, ekipmanı. Şimdi bunu bitireceğim. İçindeki gübre yeter mi acep? Bak ona hiç dikkat etmemiştim. Şöyle boşa atmazsak belki yeter diye düşündüm bir an. Şöyle biraz daha yanaşırsak evet. Yetsin be. Yani bir daha gübreyle uğraşmayayım ya. Tarla altmış yedi de var gerçi de. Büyük ihtimalle ikisini bir yapar mı acaba? altmış yedi çok küçük zaten de. Tarla altmış beş niye yanıp sönüyor? Ha, spreyleme görevini almışız. Şimdi küçük ucuz olan tarlalardan ekipman kiralama işini yapıyorum. Mesela bunu yetmiş iki dolara kiraladım. Yani en ucuz kontrattan kiraladığınız ekipman en ucuz ekipman oluyor. Ee, zaten hani oynayanlar, izleyip de oynayan varsa zaten bilir. Atıyorum üç yüz dolarlık bir kontrat da bu makineyi veriyor. iki bin dolarlık bir kontrat da bu makineyi veriyor. Ama üç yüz dolarlık olan yetmiş dolar kiralama bedeli alırken iki bin dolar olan mesela altı yüz dolar sizden kiralama bedeli alıyor aynı ekipmana. O yüzden ben böyle küçük tarlalardan bir tane nesne ödünç al diyerek alıyorum. Yoluma bakıyorum abi. Ondan sonra atıyorum ne almışım? Gübre makinesi. Bütün gübre görevlerini onunla hallediyorum. Şuradan şöyle dönersem bunu ben bitiririm. Evet. Bitti. Şimdi dur bakalım. Tarla altmışı topla. Ee, tarla altmış yediyi al. Hemen tarla altmış yediyi de yapalım. altmış yedi karşısı değil mi? Evet. Onu da tek gidişte yaparız. Hatta daha içinde gübre bile kalacak abi. Ondan sonra bu ekipmanı aldığım görevi komple bitireceğim. Şu paleti kapat. Onunla işimiz yok. Sonra spreyleme görevleriyle devam. Yani bir yenileme modu, bir de zamanı artık bir ay beş gün olsun deyince abi işler tamamen değişti. Artık e, at ve inek işine çok rahat girebiliriz. Rahatız yani artık. Bir de atta şöyle bir şey düşünüyorum. Ya gidip en büyüğünü koyacağım diye uğraşmayı hani istemiyorum. Neden? Çünkü atta mod yüklemek lazım. Yani o atların e, nasıl diyeyim?
neyi denir? Kondisyonunu arttırmak için binmeniz lazım. Atıyorum ben yirmi tane atım olsa hangi birine hangi ara bineceğim ki? Yani o yüzden at işi biraz hani ya arkadaş ben makineyi verdim sen gübreleme işi veriyorsun ya. Bekle. Ee, at işi biraz şey. O yüzden beklemesi gereken bir iş bence. Bir dakika lan, bunlar spreyleme değil mi? Evet. Sen şuradan on bir elli sekiz altmış beş. Şöyle bir uzaktan bakalım. Bakar mısınız? Yani haritanın neredeyse her yerini ben şey yaptım. Gübreledim. Şimdi on bir elli sekiz ve altmış beş. Sen buradan on bire git. Ben seni işçiyle yollayayım. on biri ilaçladıktan sonra elli sekiz ile altmış beşi yaparız. Şunu şöyle işçiyle bir yollayalım. Tarla on bir. Mesela sen şuradan şöyle gir tarlaya başla direkt gider gitmez. Evet, tamam. Şimdi, e, ben de diyorum ki biz o onu yaparken şunu, hatta şöyle bir videonun süresine bakayım. Evet, video on dokuz dakika olmuş. E, ben de artık şu ot işini bitireceğim. Şöyle şu şimdi biraz daha paramız biriktiği zaman, çünkü buralara artık koyunlarımız, e, koyun diyorum, tavuk geleceği için burada artık çim kalmasın. Bir de yani artık bu etraftaki çimleri pek biçmeyi düşünmüyorum. Yan taraftaki elli iki numaralı tarlayı alacağım çünkü gerçekten çok uğraştırıyor arkadaşlar. Yani beni mahvetti. Ee, hiç gerek yok. Yumurtamız da bayağı birikti. Şimdi mesela yumurtanın zamanı ne zamanmış bir bakalım. Tıt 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 tıt. Her şey şu an güzel gidiyor. Yumurtayı geçtik mi lan biz? Oğlum neredesin? Allah Allah, gözümün önündeki şeyi nasıl göremiyorum ya? Ha. yedi yüz altmış yedi, sekiz yüz yetmiş altı dolar. En yüksek olduğu ay Kasım. Biz şu an Nisan'dayız. Oho, en dip fiyattayız. Mayıs, Haziran. Kasım'da ortalama iki bin dolarları falan görüyor herhalde yumurta. Tam hatırlamıyorum ama Kasım'a kadar biz bayağı bir yumurta biriktiririz. Bir de bu yoğunlukta iş vermeye devam ederse benim Kasım'a varmam, yani video bazlı söylediğim zaman bir sekiz on bölüm sonra belki ben artık Kasım'a ulaşabilirim. Çünkü çok fazla iş veriyor. Yani Mart'ta bir yüz yüz on bin dolar biriktirdim. Koyun aldık. Nisan'da bir yüz yüz on daha biriktirdim. Yine koyun aldık ve Nisan'ın daha başındayım. Yani Nisan'ın ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci günleri var. Mayıs var. Haziran'da hasat dönemi başlıyor. Yani bir yıl full gittiğim zaman herhalde domuzu, ineği falan hepsini kuracağız. Ha, video hazır çok uzun değilken şöyle bir şey düşünüyorum. Şimdi hayvanlardan bakalım.
Şimdi mesela ineğin ee, şurası süt ve hayvan alımı. Mesela şurası sağ tarafı şey ee, nedir? Bulamaç. Mesela ineği böyle koyarsam domuzla inek bulamaç ürettiği için istiyorum ki inek ve domuzu öyle bir koyayım ki ikisinin tam ortasına büyük bir bulamaç tankı koyayım. İkisi birden doldursun. Acaba yer mi? Şimdi bununki buraya koyarsak sağda. Domuzun da en büyüğünü koyacağız. Şimdi domuzunki de sağda. Hmm, nasıl yaparız acaba? Yani domuzu buraya koysak, domuzla ineği sırt sırta koysak olabilir mi? İkisi de sağda. Hmm. Şöyle tam ortalasak mesela, atıyorum domuzu diyelim ki buraya koyduk. İneği de alsak şöyle. Hatta ineğin şunu alabilsek var ya, öf. Devasa olur da. Tabii bu boyutta seksen tane ineği de biz o yirmi tonluk, yirmi üç tonluk T K T şeyiyle besleyemeyiz abi. Bize şu otomatik yapandan lazım eğer bunu alacaksak, ama yok, gerek yok. Şöyle mesela çevirdim. Mesela ineği böyle koydum. Ha bir dakika, ineği çevirirsem bulamacı sola geliyor. Domuzunki sağa geliyor. Hmm. Ya ben bunları bir şekilde yan yana koyarım ya. Yani domuzda da şu yüz sekizliği al, alasım var aslına bakarsanız da bakın hem e, küçük. Mesela buraya bile tavuk yerine sığabilir mesela. Ha yok, sığmıyor. Bu tavuktan bir tık büyük. Ama buraya koyulur. Bu sefer arkada yer kalmaz. Yani domuz aman aman para kazandırmıyor ama bize güzel bulamaç sağlayacağını düşünüyorum. Her şeyi yiyor zaten, görüyorsunuz ne varsa. Ee, atlarda ha bir de onu söyleyeyim. Atlarda da mesela şunu ya da şunu yapmayı düşünmüyorum. Mesela şu arkadaşı koymayı düşünüyorum, elli beş bin olanı. Hatta onu da böyle göz gören bir yere, gözümün göreceği bir yere koyayım ki güzelliğinden faydalanayım istiyorum. Yani şuraya aslında tavuk değil de bakın tam böyle görüyor musunuz? Tam böyle sıfıra sıfır at. At yeri gibi elli beş bin dolar aslında yapılabilir ya. Yani atlar tam anlamıyla görünsün abi. Hani bir de çok fazla at olmasın. Bu kaç tane veriyor? Mesela beş tane. iki tane at alırız. Arada bineriz. Kondisyonunu falan da kontrol edebiliriz hem. Bence gayet mantıklı olur ya. Ya da şöyle şuraya mı koysak? Yok, burası kaldırmaz. Burası da kaldırmaz. Burası zaten olmaz. Yolu kapatır. Yani bence şurası var ya, tam biçilmiş kaftan oluyor ha.
Biçilmiş kaftan mı der, der, derler? Kaptan mı derler? Onu da bilmiyorum da. Hatta şöyle biraz daha sola yanaştırırım. Şurada yola da oradaki elektrik direğini kaldırırız sonra. Biraz ileri alırız. Çünkü geçerken bize sıkıntı yapabilir. Yani şöyle atı düşünüyorum. Açıkçası. beş tane bize yeter. At yani sadece görsel güzel görünsün yeter bence ya. Ya da şöyle şuraya koyacağım. Şu yolu buraya değil de şunun karşısına çıkaracağım. Şuraya. Olur mu acaba? Aslında mantıklı. Yani şurası tam böyle atlık. Bakar mısın? Planı biraz daha değiştirebiliriz. Hmm. Yani şuraya atıyorum atı koysam, yolun olduğu yeri yeşil yapsam, geri kalan yeri şu alttaki yolla beraber komple açsam, giriş çıkışı genişletsem, ee, benim için mantıklı olabilir. Şuraya da tavuk koyarız. Tavuk üç tane olmaz da iki tane olur mesela. Ama ata abi bunu koyacağım. Yani kafaya koydum. Yani yüz yirmi beş bin alıp da mod falan yükleyip atların kondisyonunu fulllesin diye mod yükleyelim. Belki olabilir ama yüz yirmi beş bin dolar bence yani çok ata bu parayı gömesim gelmiyor açıkçası. Bir de arkadaşlar yani at hiçbir şey vermiyor. Yani sadece atı besliyorsun, büyütüyorsun, kondisyonunu belli bir yere üretiyorsun. Fiyatı artıyor. Ha ne olur şununla başlarız. beş tane at deriz ki o ata bak hani on bin dolara gelmiş değeri. Tamam o zaman deriz ki büyük olanı alacağız. Bunu artık kaldırıyoruz deriz mesela. Şurası bence gayet mantıklı. Yolu bozuyor gerçi ama. Tavuk koysam buraya nasıl oluyor? Yani tavuk biraz daha bakın küçük. Gelip geçmem daha kolay olacak. Şimdi oradan yem vereceğiz. Sol tarafından biriktireceğiz. Ben oradan çok rahat girer çıkarım. Yok ya biz aynı planımıza devam edelim ama at için dediğim gibi bunu koyacağım abi. Yani belki buraya koyarım. Mesela bakın şöyle. Şöyle tam köşeleriz. Bakın tarlaya da dokunmuyor. Aslında şu an gördüğüm yer, baktığım yer daha mantıklı at için. Bakın tertemiz. Tarlaya da dokunmuyor. Ha belki bir tık siler o kenarını ama çok problem değil. Atın yeri burası olsun. Buraya sırtı dönük bir tane daha tavuk. Şimdi parayı biriktirir biriktirmez sırtı dönük bir tavuk daha alacağız. Sonra buraya üçüncü tavuğu alacağım. Tamam, ondan sonra hedefimiz bu atlar olsun. Ya da arada belki elli beş bin dolar para değil.
Bir altmış yetmiş bin doları bulur gerçi de. İki tane at alacağız zaten. Neyse, hani videoyu daha da uzatmaya gerek yok. Çimleri toplarım ben videodan sonra. Bir sonraki videoda parayı biriktirdiğimde ikinci tavuk kümesini şuraya, e, koyarken görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. E, lütfen like atmayı, özellikle like atmak çok önemli. Like atmayı ve videoları, e, izliyorsanız tamamını izlemeyi unutmayın. E, destekleriniz benim için çok önemli, biliyorsunuz. Bunu her videoda söylüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.